Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Rasim Çetin. Almanya'nın Solingen şehrinde kalıyorum. Almanya Aksaraylılar Dernek Başkanı.
Ne amaçla Kapadokya'ya geldiniz?
Bugün malumunuz birçok yurt dışında yaşadığım sürede izin olduğu bizler de izne geldik ve bu izin vesilesiyle birlikte çocuklarımıza Anadolu'muzun tarihi güzelliklerini gösterme amacıyla geziler düzenliyoruz. Bu vesileyle de ailece bugün Kapadokya bölgesini tercih ettik.
Şu an güneşin batışını izliyorsunuz. Neler hissettiniz?
Gerçekten muhteşem bir güzellik. Bu güzelliğin herkesin gelip görmesini tavsiye ediyoruz. Dünyanın birçok yerinden insanlar gelirken yurdumuzun da çeşitli yerlerinde yaşayan insanların gelip bu tarihi doğa güzelliklerini görmeyi, yaşamayı tavsiye ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir an. İnsanın tamamen ruhunun dinlendiği, birçok güzelliği bir arada yaşadığı bir mekan ve ortam. Bundan dolayı Nevşehir ve Nevşehir halkını tebrik ediyorum bu güzellikleri bizlere yaşattıkları için.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.